20 kişinin katıldığı bir toplantıda herkes birbiriyle birer kez tokalaşacak. Şimdi 20 kişi varsa biri kendimizse geriye kaç kişi kaldı? 19 kişi. Her biri 19 kişiyle tokalaşacak. Toplam 20 kişi var. 19 defa tokalaşacaklar. Ama ben arkadaşımla tokalaştım. O da tekrar benimle tokalaşmayacağı için bölü 2 yapıyoruz. 10 çarpı 19'dan 190 buluruz. Gençler 120 soru var. 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. Aynen sizin denemelerinizdeki gibi. 10 soruyu boş bırakmış. 120 soruydu. 10'unu boş bıraktığına göre 110 tane soru çözmüş. 110 soruya cevap vermiş. 24 yanlışı olduğuna göre önce doğru sayımızı bulalım. 110 eksi 24, 86 tane doğru yapmış. 86 doğrusu var. 24 yanlışı var. 4 yanlış bir doğruyu götürdüğüne göre 24 bölü 4'ten 6. 86 tane doğrudan 6 tanesini çıkardığımızda 80 net bulunmuş olur. Sorularında dikkat etmeniz gereken tek şey kişinin kendisi. 17. sıradaysa, baştan 17. sıradaysa arkasının önünde 16 kişi vardır. Arkada 19. sıradaysa, şurada 19. sıradaysa demek ki arkasında 18 kişi vardır. 18 kişi arkasında, 16 kişi önünde, bir de kendisi var. Demek ki 35 kişi varmış sırada. İkinci yolumuz 17 kişi artı 19 kişi 36 kişi yapar. Ama bu toplamı yaparken Melat'ı hem önde hem arkada birer kere saydık. Yani bir kişiyi iki defa saymış olduk. Onu çıkardığımızda 35 kişi bulmuş oluruz.
Zaten kaydoldu herhalde.